Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, pire berber, deve tellal iken, körler bale yapar, sağırlar davul çalar. Peri padişahının kızı Çoban Ali'ye aşık olur da, Kasımpaşalı Şaziye yedi düvelin anasını ağlatmaz mı? Anlatması bizden, anlaması sizden. Zor da olmayacak bu. Mal meydanda işte. Bakın er meydanına çıkmış külhan gibi Şaziye bacı. Vurdu mu deviriyor önüne geleni. Hem de nasıl. Kasımpaşalı dedik, dayı Şaziye dedik ama kalpsiz demedik diyemeyiz de. Şaziye'nin de sevdikleri var elbet. Çelimsiz, hastalıklı kardeşi için saçını süpürge etmiş. Zamanında gecesini gündüzüne katmış, hem vermiş hem almış. Halime teyzeciği, Babacan Rajon Niyazi dayısı, mahallenin küçükleriyle nice günler geçirmemiştik. Hop durun bakalım. Hanım evladını unuttuk. Gizliden gizliye sevilen, sevildiğini bir türlü çakozlayamayan gerzek bir sevgili. Zavallı Şaziyecik tüm talebelik yıllarında büyük bir aşkla bağlanmıştı Orhan'a. Kadınlık gururu, içinde bulunduğu güç koşullar ve sayılamayacak daha nice dert, sevdiği adama sevgisini açabilme imkanı vermedi ona. Üstelik ekmek kavgası rüyada savrulan yaprak misali kaderin önünde sürükledi durdu Şaziye'yi. Kimi zaman kenar köşelerde göbek attı, kimi zaman pavyon meyhanelerde şarkılar söyledi. Kan ağlardı içi çoğu kez sarhoş eğlendirirken ama yılmadı. Hedefi belliydi. Bilir miydi acaba gün gelip de sevdiceğine hocalık edeceğini? Hem de kim olduğunu belli etmeden. Kasımpaşa ağzını ilimsel miymiş, bilimsel miymiş neyse kendisinden incelemesini istemişlerdi. Yaptı Kasımpaşalı Şaziye bacı. Hem de nasıl, en hasosundan. Tüm mahallenin sevgilisiydi, meleğiydi o. Hele çocukların da maskotu. Maçın heyecanını, üç korner bir penaltı kavgasını dahi unuturdu küçükler. Ablalarını ister yalnız, ister yanında dayısı Rajon Niyazi ile görsünler, hemen koşarlardı yanına. Bu beraberlik, bu gönül coşkunluğu yalnız mahalle sahalarında değil, fakir fakat sevgi ve şefkat dolu dört duvar arasında da sürüp giderdi.
Benim kocam zurnacı, seninki süpürgeci. Benim kocam zurnacı, seninki süpürgeci. Kocama göz mü diktin, aş Mahallenin kızı ya, kocama göz mü diktin? Aşağı mahallenin kızı. Kaynanam cadı karı, yoktur namuslu adı. Kaynanam cadı karı, yoktur namuslu adı. Geçen gün çarşıdan çalmış bir top lahuri şalı ya. Geçen gün çarşıdan çalmış bir top lahuri şalı.
Ne haber? İşte bu kız.
Benim kocam suludur, sözü kanı kurutur. Benim kocam suludur, sözü kanı kurutur. Tırıllıktan ne haber, bende mangır doludur ya. Tırıllıktan ne haber, bende mangır doludur. Bende mangır doludur. Bende mangır doludur.
Oo, afiyet olsun seferberlik haybezeni. Yedin bitirdin kızcağızı.
Estağfurullah monşer, bu daha körpecik kız.
Şatifilli Şaziye'deki ağızlar 100 senedir tophane kütüğüne geçmedi. Sen glikoz rüştiye bir kilo lokum yaptır da düş dümen suyuma.
Beyefendi iltifat buyurmuşlar. Ama kardeşlerime kim bakacak?
Bizim koca karıyla karanfilli Huriye, gözün arkada kalmasın.
Efendim, istirham ederim, acaba...
Ulan müşteriyi kaçıracağız kız, o biçim konuş be. O.
Ha, Taş davasını dazgallayalım da patlak stepne kalmasın.
Ne buyurdunuz, ne buyurdunuz?
<laughs> Kağıt bayramını sorduk amca.
Vallahi anlamadım.
Ya kamyonun plakası kaç haneli olacak?
Ne kamyonu hanımefendi kızım?
Bir tane konarıma.
Ben sana ne dedim de? Ağza bak da ilminden utan. Taş demek mangiz, yani para. Kağıt bayramı demek, maaş günü demek. Kamyonun plakası kaç haneli demek. Alacağımız banknotun sonunda kaç sıfır var demek.
Understand me darling?
Vallahi hayran kaldım doğrusu. Eğer hanım kızımız bu ilmi eserin hazırlanmasında çalışmayı kabul buyururlarsa, bankamız işin sonunda kendilerine tam 50.000 lira verecek.
Anlamadım!
50.000 dedim ben.
Allah!